Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mana'yı değerlendireceğiz. Decentraland'a bakacağız. Son durum nedir, artar mı, azalır mı, ne olur gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Uzun vadeli grafiğine bakacağız. Çok güzel çalışan uzun vadeli grafiği var. Ve projesine bakacağız. Projesi ne durumda? Hepsini değerlendirmeye çalışacağız. Elinizde Mana tutuyorsanız bu videoyu tamamen izlemenizi öneririm diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Mana'da gerçekten sert bir düşüş oldu zaten Bitcoin'e bağlı olarak ve bakın tam olarak nereden tepki aldı. Burada oluşturduğu ilk çanak formasyonunun direkt olarak kırdığı yerin tam olarak noktasal olarak buradaki iğneye temasını aldı ve tekrardan yukarıya hareketlendi. Peki şu an son durum ne derseniz açıkçası Mana'da çok kritik bir noktaya geldik. Bakın iğnesini attı, zaten geri çekilmeye başladı. Birçok indikatörün gösterdiği nokta burası arkadaşlar. Aynı zamanda burası önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi. Bakın burayı kazanıyoruz, şurada kazanmışız ve altında hiç mum kapatmadan yukarıya doğru hareketleniyoruz. Mesela buraya doğru düşüyoruz, tepki alıyoruz. Burada aynı şekilde ve burayı kaybettiğimiz zaman bakın artık dirence dönüşüyor ve düşüşler sertleşiyor. Şu an burası önemli bir direnç. Yani burası bir anahtar seviye olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Key level gibi bir seviye aslında burası. Ve buranın alınması mana açısından artık yükselen trendin oluşmasını sağlayacaktır. Yani yükselen trend oluşacak. Şu an manada baktığımız zaman gerçekçi bir şekilde yaklaşırsak hala düşen trend dememiz gerekiyor. Bakın çünkü tepeler hala kırılmadı burada. Şu tepe kırılırsa yeni bir yüksek tepe yaptığını onaylayacağız ve belki sonrasında ufak bir geri çekilme ardından artık yukarıya doğru yükselişler bekleyeceğimiz senaryo aktifleşecektir. Fakat şu anda hala burada gördüğünüz üzere tepeler azalarak gidiyor. Bakalım buradaki tepe iğne olarak mı kalacak veya da burada üç yirmi seviyesini alabilecek miyiz? üç yirmi seviyesi gerçekten çok ama çok önemli. Bunun haricinde izleyeceğimiz destek bandı ise iki nokta altmış dolar seviyesi olacaktır. Bakın zaten iğneleyip iğneleyip durmuştuk. Burada düşerken de zaten burada mesela ilk girerken çok zorlanmıştık. İğne attık. Sonra burayı kırdık. Noktasal test ve yukarıya hareket. Yani iki altmış iki otuz sekiz seviyesi önemli. Bu bölgeyi takip edeceğiz destek amaçlı. Yani desteğimiz iki otuz sekiz kırılmadığı sürece mana açısından bir sorun olmadığını düşünebilirsiniz. Ben açıkçası bu bölgeden red yemesini bekliyorum mananın ve buradan yeniden destek alanlarına gevşemesi gerektiğini düşünüyorum. Peki neden böyle düşünüyorum açıkçası? Hemen bir bakalım. E M A Ribbon'la başlayalım. Bakın E M A Ribbon'ların hepsini almış. Gayet güzel duruyor. Fakat burada hemen Bollinger Bandına baktığımız zaman Bollinger'ın üst bandına bakın noktasal bir iğne geliyor ve oradan bir geri çekilme yaşıyoruz. Ve orta band diyor ki bu aralık yine senin desteğin. Yani gevşersen büyük ihtimal bu aralığa doğru geleceksin diyor. Ichimoku bulutuna bakıyorum. Bakın Ichimoku bulutunun tam burada bulut çizgisi aynı lokasyonlara geliyor. Yani burada üç nokta yirmi doların alınması yeniden Ichimoku bulutunda al yakacaktır. Bakın burada olduğu gibi. Şu an sattı hala.
Bunu söyleyebilirim. S M A Ribbon'a bakıyorum. Bakın S M A Ribbon yine çok güzel özetlemiş. Mesela burada kırmızı bize habire direnç rolü üstleniyordu. Bunu kırdık. Beyazı hedefledik. Beyazı alırsak burada mavi. Yani üç nokta yirmiyi alırsak da önümüzde ribbon kalmıyor. Yani çok şanslı bir hareket meydana gelebilir açıkçası. Ve aynı şekilde şöyle bir durum da var. Burada bir çanak formasyonunun, yani burada bir fincan kulba dönme olayı da olabilir. Ne olabilir burada? Direkt olarak buradan red yedim. Sonra buradan destek aldım. Fincanın kulbunu yaptım ve buradan kırılım veya burada bir W formasyonu da diyebilirsiniz. Yani üç yirminin kırılması gerekecektir her halükarda. Peki böyle bir formasyon oluşursa hedefimiz ne olacaktır derseniz de çok büyük bir kulp olduğu için aslında hedeflerimiz tekrardan bizleri dört nokta yetmiş dört dolar olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi şart üç nokta yirminin alınması olacaktır. Bir diğer indikatörümüze baktığımız zaman bakın burasının neden önemli olduğunu bir kere daha anlıyoruz aslında. Burada ne kadar çok hacim var. Yani hacimli bölgenin en çok toplandığı alan buralar. Yani buranın alınması çok daha kolay hareketlerin gelmesine sebep olacaktır. İz süren stop bakın burada sata geçti ve sata geçtikten sonra yani ne zamandan beri aldaydı aslında. Şuradan beri aldaydı ve ala geçtikten sonra bayağı bir artış geldi. Şurada mesela sata geçtikten sonra düşüşte, düşüş süreci, e, şu anda hala sattı. Ve bunun da yeniden kazanılması yine üç nokta yirmi doların alınmasıyla olacaktır. Şu an mana direnç alanında, onu söylemek istiyorum. Belki burada bir fincan kulplu yapacak, sonra kırmaya çalışacak. Ama önemli olan üç nokta yirminin alınması. Hemen bir Golden Dead Cross'a bakalım. Bakın Dead Cross seviyesi de hemen hemen yine aynı seviyelere denk geliyor. Ee, bir altı yüz on sekiz S M A'da diyor ki üç doların üstünde gün kapat. Bakın aslında bu bize direkt olarak destek görevi üstleniyordu. Buraya iğne atıyorduk, yukarıya çıkıyorduk. Burayı kırdık, sonra bize dirence dönüştü. Şu an yine direnç oynayabilir. Ve gün kapanışında Mana'nın üç dolar üstünde kapatması güzel bir sinyal olacaktır. Bakın şu an iki doksan yedilere tekrardan gevşedi. üç dolar üstünde bir Mana'nın gün kapanışı gelmesi bu ribbon'ın tekrardan alındığını gösterecektir. Fakat en önemli seviye üç nokta yirmi dolardır. Bunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şu anda güzel bir atak var. Dediğim gibi belki buradan bir fincan kulp oluşacak. Bunu sizler de izleyerek görebilirsiniz arkadaşlar. Burası direnç alanıdır. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Son olarak bir de hacime bakalım isterseniz arkadaşlar. Hacim maalesef çok düştü. Yani şuraya kıyasen burada Mana'da hiç beklemediğimiz hacimler geliyor. Bakalım buradaki kırılım, kırılım oyuncuları, yani üç nokta yirminin kırıldığını gören oyuncular burada long işlem açacaklar mı? Artık traderlar buradan işleme gireceklerdir diye düşünüyorum ve hacimler de buna bağlı olarak artacaktır. Peki Mana'nın uzun vadeli grafiği ne durumda? Hemen ona bakalım. Mana videoları bayağıdır yapmıyoruz ama bu grafiği kendi grafiğine çizmiş olan kişiler bence çok güzel kar elde etmiş olabilirler ve gerektiği yerde çıkmış olabilirler. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar bakın bu kırmızı bant nasıl güzel bizlere zirveyi vermiş ve aynı şekilde buradaki beyaz bant aslında bizlere hep destek görevi üstleniyordu. İğne atıyorduk dönüyorduk, iğne atıyorduk dönüyorduk ve burada mesela kırdık. Kırdıktan sonra bakın noktası retest ve ardından aşağı doğru düşüş. Yani şu an buralar hala bizlere direnç rolü üstlenecektir. Burayı da tam söyleyeyim sizlere. dört nokta otuz altı dolar civarında olduğunu söyleyebilirim. Fakat bunu sizler çizerseniz sizler an ve an takip edebilirsiniz aslında. Ve burada benim hedef lokasyonum nedir derseniz de hemen onu söyleyeyim. Burada arkadaşlar bakın bu çizgi aslında bunun döngüsünü gösteriyor bizlere. Ne oluyor aslında Mana'da? Şöyle bir döngüsel hareket oluyor. Şöyle bir hareket yapıyor. Ardından sonra bunu tekrarlama yoluna gidiyor. Şöyle bir hareket ve şuradan yine ret yedik. Yine bir döngüsel hareket yapmaya gittiğini düşünüyorum ben açıkçası. Ve bu döngüsel harekette hedeflerim benim mana açısından burada arkadaşlar öncelikle kötü bir rally'de olursak, Bitcoin çok fazla hareket etmezse üç doksan beş dört dolar arasında olabileceğini düşünüyorum. Biraz daha orta halli rally'de on dolar, daha güzel bir rally'de ise yirmi beş dolar hedeflerim bulunuyor. Mana açısından bunları söyleyebilirim. Tabii ki Bitcoin etken olacaktır. Fakat Mana'nın da bu hareketleri sık sık yaptığını unutmamak gerekiyor. Bakın ne kadar akümülasyon, ondan sonra güzel bir kar. Ne kadar akümülasyon, ondan sonra güzel bir kar. Bakalım burada ne kadar sabırlar zorlanacak, ne kadar yataya bağlayacak belli bir süreden sonra. Bunu da sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ama benim Mana'dan umudum var. Gayet de güzel bir projesi olduğunu düşünüyorum. İsterseniz hemen bir de projesini inceleyelim. Projesi ne durumda? Mana'nın genel market sıralamasına baktığımız zaman yirmi dokuzuncu sıraya yükseldiğini görebiliyoruz. Yani ilk yirmi dokuza girdi. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor ve baktığımız zaman bunun ben daha da yukarılara çıkabileceğini düşünüyorum. Ve Metaverse alanında nerede derseniz de bakın birinci sırada olan A X ve Sandbox ikinci, e, yine aynı şekilde Sandbox'ın da arkasındaydı. Ve Mana birinci sıraya yükseldi açıkçası. Hem market cap olarak hem de hacim olarak, e, çoğu zaman üstte kalmayı başarıyor aslında Mana. E, bu anlamda Mana'nın Metaverse coinleri arasında öncü olduğunu ve önde geldiğini söyleyebiliriz açıkçası. Ve şöyle bir haberimiz de bulunmakta arkadaşlar. Metaverse gayrimenkul satışlarının bu yıl bir milyar dolara ulaşması bekleniyor. Yani insanlar bu alana akın akın gelmeye devam ediyor. Mesela burada arkadaşlar Mana üzerinden de alımlar yapabiliyorsunuz, arsa alımları yapabiliyorsunuz, gayrimenkul satışlar oluyor vesaire. Bunları alımlarını yapabiliyorsunuz. Ve burada dediğim gibi büyük bir hype var şu anda. Herkes buraya doğru akın akın gelmeye devam ediyor ve şunu da unutmayın. Daha Bitcoin rallisini yapmadı. Yani bu Metaverse coinlerinin tüm dezavantajı aslında. Şu anda Bitcoin rallisini yapmadığı halde biz Metaverse'ten güzel ataklar görmeye devam ediyoruz. Veya gördük aslında. Eğer ki Bitcoin güzel bir rally yaptığı zaman, güzel bir rally yapacağı zaman biz en başta yine Metaverse coinlerinde güzel ataklar göreceğiz. Bu yüzden Mana bana kalırsa uzun vade tutulabilecek coinler arasındadır. Ve şöyle bir haberimiz daha bulunmakta. Apple gibi veya ayakkabı firmaları gibi farklı firmalar da direkt olarak Metaverse'e kendini entegre etmeye çalışıyor. Geleceğin dünyasına hoş geldiniz demek istiyorum. Bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla Mana videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.